Tamam ben müziği yapıyorum diyor. Fakat hayal ettiğim, ben hani Şakşuka'da çıktım ya.
Evet.
Evet.
Benim elimden beni birileri yönlendirseydi bu starlık nasıl oluyor biliyor musun? İlk önce sana dans koreograflarını aldırıyorlar. Beste yeteneklerin varsa onu yapıyorsun. Sahne deneyimlerini yaptırıyorlar falan derken bir star çıkıyor ortaya.
Doğru.
Beni sudan çıkmış balık gibiydim ben yani. Nereye alırsalar oraya gidiyordum ben. Ama Allah'tan ki tek başına böyle Şakşuka'yı ve Tarık Mengüç'ü bir marka oluşturdum.
Yine star.
Tek başına yaptım. Bu adamın arkasında Remi Global var.
Aa, güzel.
Haluk ve Barış kardeşimiz influencerların başı.
Biraz dinleyelim mi?
Sesini açalım.
Dibine düştü, doğru. Kaç çocuk var sende?
Aşk. İki tane, 9 yaşında kızım var, 10 yaşında kızım var, 21 yaşında da oğlum.
İki, bir dakika. Allah bağışlasın.
E kızın da o yolda mı gidiyor?
O vallahi influencer gibi bir şeyler filan çekiyor filan.
Gerçekten bu yaşta.
O da var ya melez.
Ay.
O da melez yani.
E tabii yani.
Geliyor baba diyor baksana diyor tenim çok güzel artık diyor tenimden diyor şey yapmıyorum ben diyor. Çünkü melez olacağım ben diyor.
9 yaşında mı diyor bunları?
11 yaşında.
11 yaşında.
Tarık cep telefonu nerede?
İnanamıyorum.
Burada.
Bir cep telefonu alalım ya.
Aa.
Ben bir neden biliyor musun?
Ne oldu?
Eşini bir arayalım. Allah aşkına bir uyuyor mudur?
O uyuyordur şimdi.
Yok canım, seni izliyordur bence.
Bir eşini alalım. Bir arasana eşini. Çünkü o kadar güzel aşkım dedin ki hani şu an izliyorsa duygularını çok merak ettim. Çok güzel bir evliliğiniz var sizin.
Hamdolsun Allah herkese nasip etsin ya
Hamdolsun. Evet.
Amin.
Rabbim ya Resulallah.
En güzeli ne biliyor musun? Seni kötü gününde de hiç bırakmamış.
Asla.
Evet. O çok acayip bir şey. O yani maalesef günümüzde görmüyoruz çok.
Asla. O benim, ne anlatmakla bitiremem.
Şu mikrofonu tutabilirsin. Tabii önce söyleyelim de.
Dur bakalım açacak mı? Önce söyle yayında olduğunu. Funda Hanım.
Funda Hanım.
Erken kalkıyor okula getiriyor ya kızı falan diyor.
Ondan sonra da uyuyor mu çocukları bırakıp?
Kendimi gönderiyor.
Ben de öyle yapıyorum.
Uyuyacak ne yapsın?
Doğru.
Para yesin, uyusun, ne yapsın? Vallahi daha ne olsun.
Şişt, şimdi fırça atalım.
Aşkım.
Uyan.
Günaydın.
Uyandın mı?
Ece ve Nur diyor ki eşini bir ara dedi. Ne yapıyormuş dedi. Şu anda canlı yayında senin kelimelerini duymak istiyorlar kısacıkın.
Evet.
Benim suçum yok, onların suçu.
Evet.
<laughs> Attı bize. İzin veriyor mu?
Şu anda sesin canlı çıkacak.
Sesi çıkmıyor mu?
Şu aşkı herkes duysun.
Sesi mi uygun değil? Ya lütfen bana versene ya.
Ece ikna eder. Ben alayım telefonu.
Lütfen ya.
Ha.
Alo.
Al canım.
Lütfen ya. O kadar güzel bahsetti ki Funda Hanımcığım sesinizi duymak istiyorum. Ben zaten biliyorsunuz kaç yıldır aile dostunuz gibiyim artık ya. Beni mi kıracaksın? Alıyorum yayına. Tamam mı? Tamam. Hoparlörü alıyorum. Alo.
Alo.
Ay Funda aşkım ömrüm diye kayıtlısınız.
Evet.
Yani evet vallahi.
Gördün değil mi? Ömrüm, nefesim, aşkım.
Vallahi gördüm. Funda Hanım sizde ne diye kayıtlı Tarık?
Ben de aşkım.
Aşkım. Ömrümü de ekleyin bari.
Evet, ekleyebilirim.
Ya demin bahsettik de Tarık çok dipleri de görmüş. Güzel günleri de yaşadı biliyoruz hepimizin gözü önünde. O dibi gördüğü zaman bile onu bırakmamışsınız. O zamanlar neler hissettiniz, neler yaşadınız? Büyük evli odalardan küçük eve geçince neler hissettiniz? Bir anlatabilir misiniz bize Fundacığım ya?
Yani o zamanlara pek dönmek istemiyorum ama yaşandı,
Enerjiyle uğraşıyor ya eşim 6
Ha.
bitti.
seneden beri.
Enerji yaşandı bitti tabii ama biz güzel olarak bahsediyoruz. Güzele döndük yani, böyle güçlüye
Evet.
Hı hı.
döndük ya.
Evet.
Hani güzel birlikte atlattınız o günleri çünkü çok önemli, çok kıymetli.
Sevgi olduktan sonra her şeyi çekebiliyorsun yani. Sevgi her şeyi gözünden yok ediyor.
Ya 4 yıl nişanlı kalmışsınız, evlenememiş bu çocuk sizle.
Evet, bir sene diye biz nişanlandık.
Ya.
Bir <chuckles> ikinci sene geldi olmadı, üçüncü sene geldi olmadı. Dördüncü sene artık benim amcalar artık şey yapmaya başladı.
Artık <laughs>
Ne oluyor
Dürüst
Tabii.
diye.
davranıyor.
Ondan sonra tabii o zaman şans döndü, bir şeyler oldu. Düğünümüzü yaptık, eşyalarımızı aldık, bir şeyler oldu. Şansı yaver gitmeye başladı. Ama ben her zaman söyledim ona, bir 4 sene daha olsa yine beklerdim ben.
Ay ay çok
Vay.
Ya.
Ne güzel.
güzelsiniz siz ya.
Ya.
Ama sonra da sular basmış bir türlü işte <laughs> çocuklar olmamış bir türlü.
<laughs>
Ay biz hiç evet, biz hiç yatak odasında yatamadık. Hep
Ay.
Öyleymiş.
sular bastı bizi.
Gördün değil mi?
Neden öyle?
Hep koltuklarda yattık.
Ama şey sular basınca gene birbirinize sarılıp ısınmışsınızdır.
<chuckles> Yani hem komikti hayatımız hem de böyle bir yani ağlanacak hayatımıza biz gülüyorduk ama her şey yine de çok güzeldi.
Neden? Peki çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ ol. Buradan Tarık Bey'e söylemek istediğiniz bir şey var mı?
O benim hayatım yani dünyam, başka bir şey demeyeyim.
Ay ne güzel.
Ya.
Tarık sen bir şey demek ister misin?
Funda Hanım teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Daim olsun aşkınız.
Allah'ıma teşekkür ediyorum ki senin gibi merhametli bir kadın benim karşıma çıktı. İyi ki varsın. Aşk!
Ben de.
Ay çok romantik.
Ay ne güzel.
Ay çok güzel.
O zaman madem bir aşka şarkı mı söylesek?
<laughs> He?
Funda Hanım'a bir şarkı gelsin.
Kraliçeyi söyleyelim.
Hadi söyleyelim.
Tamam, bir şarkı gelsin.
Yesin valla.
Ah.
Çatır çatır evde çatır çatır. <laughs>
Allah'ım.
Bir dakika.
Verdin. Ne oldu?
Bir dakika Nur Tuğba.
Ne oldu?
Şimdi herkes hanımlara sesleniyorum buradan. Hangi kamera bizi çekiyor? Çek, kamera çek.
<laughs> Çok iyi.
Hanımlara sesleniyorum.
Herkes bu şarkıyı şimdi iş yerindeki kocasına yolluyor.
Bir şey söyleyeyim mi?
Diyor ki Tarık Mengüç karısına bu şarkıyı yapmış. Söylüyor. Sen de bana yapacaksın diyor.
De bir de öyle bir şey çıktı. Türkiye'nin şu anda bana yazdıklarında en güvenilir erkeği benmişim.
Heh. Evet, evet.
Aa!
Gittiğim yerlerde diyorlar ki arkadaşlarımız, organizasyon sahipleri, Tarık yapma, kötü örnek oluyorsun diyor.
Evet.
Niye yapıyorsun diyor.
<laughs> Ama yani biz de istiyoruz şimdi.
Niye övüyorsun diyor. Geçen günler şeye gittik, kadınlar matinesi vardı.
Evet.
Ondan sonra oraya gittiğimizde ablamız vardı, kapalı bir ablamız vardı. Girdi, o Bülent de kardeşimizdi, çok kalabalıktı. Buradan sevgilerimizi gönderelim herkese. Adam dedi ki Tarık abi ne yapıyorsun? Ne yapıyorum dedim. Hanım dedi söylüyor bak adama. Eşini övüyor.
Evet.
Şarkı yapıyor.
Para yediriyor.
Kraliçem diyor, para yediriyor diyor. Sen ne yapıyorsun diyormuş o da diyor.
Tabii.
Abi yapma, kötü örnek oluyorsun diye.
Sen ya kraliçemi kim kime diyor vallahi, helal olsun.
Ama bana demiyorlarmış be Gülnur abla.
Yok.
Şu an vallahi kadınların en favori ismi sensin söyleyeyim.
Demiyorlar. Evet.
Çok güvenilir erkek ben seçildim. Niye televizyonlarda seçiyorlar başka insanları?
İşte artık doğru yolu buldu herkes.
Doğru yolu buldu.
Ha.
Para nerede biz orada şu an. <laughs> Ya bir şey söyleyeceğim.
Böyle.
Şakşuka'yı çok az canlı okusana.
Okulum.
Bir hatırlayalım ya.
Hadi evet.
Çok merak.
Bir de zaten playback yapıyor ama biz burada duyuyoruz, sözleri
Bu mu?
Tabii tabii
Duyuyorsun değil mi?
söylüyorsun. Çok güzel, bayağı
bağıra bağıra söylüyor.
Vay.
söylüyor.
Tarif edeyim, öğreteyim sana. Bak ses var ya. Hoşuna gider şakşuka. Canım istiyor pişir de yiyeyim, doyayım hadi tıka basa. Şakşuka, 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 şakada şuka. Doyamadım, tadamadım, yiyemedim şakada şuka.